Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Tourist Bus Simulator final bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Evet, e, bildiğiniz üzere arkadaşlar simülasyon bir haftasının içerisindeyiz. Yoğun bir şekilde arka arkaya video atmaya devam ediyorum. E, yani daha dün e, E T S'ye attık. Yani akşama da Tourist Bus Simulator falan yükledim geceden. Yani e, bayağı bayağı bir kaptırdık gidiyoruz yani, tutamıyoruz kendimizi. E, dediğim gibi arkadaşlar önceki Tourist Bus Simulator bölümümüzde dokuzuncu bölümde söylemiştim. E, farklı bir rota, farklı bir yolculuk olacak. Yani biraz da uzun olacak gibi gözüküyor. Ee, kısacası ben bu buradan başlayacağım şimdi. Yani bir görev aldım ama herhalde ne yapıyoruz bilmiyorum. Otelden herhalde e, yolcular var. Galiba onları alacağız buradan biz. E, buradaki bir noktamız, teslim etme noktası var. Buraya bir herhalde bırakacağız. Teslim ediyoruz galiba. Bisiklet kiralama diyor. Bir şeyler diyor. Umarım düzgün bir iş yaparız diye düşünüyorum. Yanlış bir şey yapmayalım da. E, yavaştan e, çıkalım isterseniz. Hemen hızlıca görevimize başlayalım. Şimdi hiç böyle dışarı iki kamerasını almayacağım. Direkt birden böyle arkamıza baka baka kameralardan. Sağımıza solumuza da kameralar mevcut. Şuraya çöp kutusuna çarpmayalım diyecektim, çarptım. Şuradan çıkarız zaten. Çöp kutusunu galiba altımıza aldık biz. Şöyle şuradan çıkalım. Arkadaşlar biliyorsunuz bir yaz havası. Yani bayağı sıcak. Bu şartlarda video çekiyorum yani. O yüzden abone olup desteğinizi bildirirseniz çok iyi olur. Yorumlarda hepinizi bekliyorum yani. Sıcakta video çekiyoruz oğlum. Vallahi var ya, bir de koltukta şey terletiyor bizi. Yani bir saatin üzerinde duramıyoruz. Akşamları sıkıntı olmuyor da gündüzleri hakikaten çok zor yani. Harbi çok zor oluyor. Otobüsün ben arkadaşlar burada arkasını çok beğendim ya. Bir de dış kaplama, o dış şeyini yaptık boyasını. Arkasından o siyah bölümü çok güzel. Hadi abi gidin be. Yani ben orasını çok beğendim. Otobüsün arka kısmını çok beğendim ben. Be, aferin, bekliyoruz koçum benim. Biliyorsunuz arkadaşlar yani E T S bitirdik. Artık yani E T S çekmeyeceğim. E T S bitti benim için. Çok güzel tabii. Hop, ne yapıyorsun abi? Ne yapıyorsun? Görmüyor musun? Ben geliyorum ya. Ne yapıyorsun? Salak mısın ya? Durmuyorsan otobüs önüme atlıyorsun ya. Hak kimde lan? Bende mi onda mı? Lamba yok, bir şey yok. Geçmem lazım. Bekle azıcık. Ne olacak? Ee, yani E T S'i bitirdik arkadaşlar. Daha ben E T S falan çekmeyeceğim. Onu söyleyeyim. Ee, Turist Bus Simulator'da final yapıyoruz zaten bildiğiniz üzere. Ee, Turist Bus Simulator'u bitti. Yani geri sadece üç bölüm sonra kaldı. üç bölüm sonra daha çektik mi? Sürte sürte gidiyoruz valla. Ben buradan içeri gireceğim büyük ihtimal. Yanlış yapmayalım da bir şey. Heh, bu buradan dönecek mi? İmkanı yok, dönmez. Of of, şemsiyeler falan çarptık abi ya.
Evet yani arkadaşlar üç bölüm SnowRunner kaldı. O üç bölüm SnowRunner'da yaptık mı? Şimdi ben bunu çekiyorum mesela bugün günlerden çarşamba, saat şu an bir elli. Öğlenin tam ortası. O sıcaklığı çekiyorum bir de. Sürte sürte vura vura gidiyoruz valla. Ee, akşama da SnowRunner'ı çekeceğim. Yükleyebilirsem akşam SnowRunner'ı yükleyeceğim. Yani günde nereden baksa iki video atmaya çalışıyorum. Çünkü hafta sonu gideceğim. O yüzden Cuma'ya kadar bitirmem lazım diye düşünüyorum. Evet geldik. Burada yolcuları alacağız galiba. Şöyle bir duralım abi biz. Bir bakalım bir. Evet bu arkadaşları biz alacağız buradan. Ne, ama tabii böyle bir şey. Ne bu? Aa bak şeydeki gibi ne güzel. Ee, sen söyle. Doris Gabriel diyor. Ha, bazıları ama herhalde gitmiyor oraya. Kabul etmememiz gerekiyor sanırsam. Aşağı yukarı iki kişi falan aldık aracı değil mi? iki iki dört kişi almışız aracı. Tamam yine ben bir rotaya bakayım. Bu arkadaşları biz buradan. Herhalde bunlar V I P üye. Biz bunları buradan buraya götüreceğiz. Buraya bırakacağız galiba. Tamam. Ha, otobüste fazla kişi yok. Yani beyler o kadar beklediğiniz bakın yani çift dingilman abi. Dar sokaklar ama hiçbir şekilde abi sürttürmeden gitme imkanımız yok yani. Çarpıyorsun abi. Her türlü çarparsın yani. Kaçışın yok. Çarpmadan bir şekilde süremezsin sen bunu. Her türlü çarparsın yani. İmkanı yok çarpmamanın yani. SnowRunner'da arkadaşlar iki tane daha bir maps'imiz var. Belki yani onlarda bir oynama yapabiliriz. Yani zaten çoğu araçları e, zaten size gösterdim ben. Yine elimizde göstereceğim bir iki üç tane araç daha mevcut. Onları da gelecek üç bölüm içerisinde göstermeyi planlıyorum. Ee, yani bu gelecek artık son iki bölüm içerisinde, yani ilk bölüm mesela ben kendim tek çekiyorum. Gelecek iki bölüm içerisinde de e, yani Enes'le Ayberk'i artık bir araya getirmeye çalışacağım. Olmasa da sağlık olsun. Üçümüz bir arada oynayamadık yani hiçbir şekilde videolarda. Sadece B E T S'de oynadık. Yani SnowRunner'da bir araya getiremedim ikisini. Yani tabii iş elimizden geldiğince güzel işler çıkarmaya çalışıyoruz. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz, eğlenmeye çalışıyoruz. Ve sizlere de bir şeyler göstermeye, sizlere de eğlendirmeye çalışıyoruz. Hop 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 çarptık.
Otobüs sıfır aldık. Otobüsün içinden geçtik anasını vallahi var ya. Şey var yani, siz söyleyin. Çarpınca falan yolcular en azından şikayet etmiyor. İşin güzel yanı o yani. Bir de onlar şikayet etse uğraş babam uğraş. Yolumuz yani biraz uzun. Bunda şey yok yani arkadaşlar. Dur kalk dur mevzu yok. Bir noktadan bir noktaya e, bırakıyoruz. Ama tabii nedense yolcular çok az geldi bana gözüme. Yani e, bir tık daha fazla olsa da iyi olurdu. Klasik beni biliyorsunuz zaten, ben elimden geldiğince e, hızlı gidip hızlı bitirmeye çalışırım videoları. Bak bak görüyor musun abi? Ben hiçbir şey yapmıyorum arkadaşlar. Gördünüz. Abi koca otobüs böyle kaymaz. Bak kaymaz abi. Oyunun en büyük hatalarından bir tanesi de bu arkadaşlar. Oyunun en büyük hatalarından bir tanesi bu. Bak şimdi biz ters koyduk, görüyor musun? Vallahi var ya, yemin ediyorum. Ben buraya nasıl döneceğim şimdi ya? Allah'ım yarabbim ya. Şöyle yapacağım. Karşı şeride gelip geri geri mi gideyim? Gördünüz abi yani. Otobüs o şekilde kaymaz abi. Yol sanki karlı oyunda sürüyoruz yani. Oyunun en büyük sorunu bu ya. Hatası bu abi. Adamlar hiç düzeltmeye niyetleri yok ya. Ben sinir oluyorum abi böyle şeylere. Abi para veriyorsan para veriyoruz, hakkını alamıyoruz yani. Acayip saçma bir şey ya. Lan hiçbir oyunda böyle bir sorun yok anasını. O araba bildiğin drift yapıyor ya. Koca otobüs drift yapıyor ya. Saçmalığa bakar mısın ya? Toparlamıyor da kendini yani. Valla geri buradan dönemeyeceğim için geri geri gidiyorum. Yapacak bir şey yok. Geri geri çok ağır gidiyor. Hızlı gidemiyor fazla. Sandığımdan da ağır gidiyor yani hakikaten. Şimdi şöyle arkaya doğru çıkalım mı? Oradan babadan döneceğiz. Şöyle direkt ben toplayayım da. Bekleyin abi, ben bir çıkayım ya. Şuradan devam. Yani öyle bir kaza falan yaptığınızda araç çıkmadığı yer zaten geri tuşuna basarak, yani silme tuşunuzu biliyorsunuz zaten. Ona basarak e, şey yapabiliyorsunuz. Reset atabiliyorsunuz. O bak buralar ne güzel, bak yeşil yeşil otlara bak ne güzel o. Farklı bir yolda sürmek hakikaten çok güzel ya. Çünkü sürekli e, e, geçtiğimiz bölümlerde hep aynı yerde, aynı rotada sürmekten gına geldim yemin ediyorum. Yani farklı bir şeyde sürmek adamın bir farklı yapıyor. Hoşuma gitti yani. Şimdi burada taklaya gelmezsek iyi. Oradan gitmeyeceğiz, düz gidiyoruz.
Yani araç durmuş. Şu an sana araç max yüz iki basıyor yani. yüz ikinin üzerine çıkamıyor araç. Şöyle sağa geçelim. Yani oyunda eksik yani multi oy, bak hiçbir otobüs oyunu arkadaşlar multi oynayamıyorsunuz yani. Buraya yol mu yapıyorlarmış ya? Buraya ekleme yol yapıyorlar. Yapın abi yapın. Bekliyoruz yani. Umarım yaparsınız. Yani e, siz söyleyin. Hiçbir tane otobüs oyunda multi oynayamıyorsunuz adam akıllı. Ya telefondaki arkadaşlar Android'de otobüs oyunu multi geldi. Bir bilgisayarda multi gelmedi ya. Bir bilgisayarda multi gelmedi ama şey yani. Otobüs oyunlardan. Yani harbi böyle gıcık oluyorum ya. Sinir oluyorum yani. Evet az kaldı. Birazdan varış noktamıza varacağız. Hep sürekli mesela e, şey arkadaşlar siz söyleyin. Farklı farklı noktalara gittiğin, gidince de farklı e, yerler keşfi yapıyorsunuz. Keşfetmiş oluyorsunuz. Yani çok da bir işe de yaramıyor yani. Plaj milaj keşfediyorsun da hiçbir şeye de yaramıyor. Yani sözde X P veriyor yani başka da bir şey verdiği yok. Ben arkadaşlar şöyle söyleyeyim, çok eleman almadım. Yani e, şeydeki gibi olsaydı daha kolay olurdu. Siz söyleyin. Eleman alıyorsunuz işe. İşin en kıs yani kusura bakmayın da işin en boktan yanı o bir de. Ben şöyle sağa geçeyim. Doğru değil mi? Öyle mi gideceğiz? Tamam sağdan gideceğiz işte. Orada bizi yanlış gösterdi de. Ya arkadaşlar işin bir de en boktan yanı o. Eleman alıyorsunuz. Eleman çalışmıyor. Nasıl çalışmıyor derseniz adam size işi vermedikten sonra adam yapmıyor. Duruyor öyle garajda oturuyor yani. E T S'deki gibi değil yani. Mesela E T S'de şoför oluyorsunuz. Adam işi buluyor. Kendi buluyor. Kendi bana para kazandırıyor adam yani. Yani Turist Bus Simulator'da böyle bir şey yok. Yani en büyük şeylerden bir tanesi o. Ulan on tane eleman aldım diyelim. Ben her birine her Allah'ın şeyinde. O bu yol bayağı sıkıntılıymış ya. Ben her Allah'ın şeyinde şey mi yapacağım onlara? İş mi vereceğim? Ben mi yapacağım, onlarla ilgileneceğim? Yani o çok sıkıntı olmuş. Abi bu yol bayağı sorunlumuş. Aman abim. Hop. Of arkayı sürttük yine.
Yani karşıdan bir araç geldi mi var ya, sıçtık değil mi? Oğlum burası bayağı sıkıntılıymış ya. Virajlı yollar. Hop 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 hop. Vallahi hiç belli olmaz. Yan bile atar bu otobüse, ben size söylüyorum. Karşıdan biri gelirken yakalarsak sen imkan yok dönemeyiz. Bak geliyor mesela, onu bekleyeyim ben. İmkan yok dönemeyiz yani. Bak geldi mesela. Ben şimdi bu adamı nasıl döneyim? Bak. Yani ben buna vurmadan geçemem yani. İmkanı yok. Adam bir de araçlara vurunca kaybolup gidiyor araçlar. Yine bir saçmalığı daha yani oyunun. Oh oh oh. Oh. İyi bak oradakiler bekliyor en azından. Beklemese yine çarpacağım onlara yani. Dönmüyor abi, araç dönmüyor yani. Uzun araç biliyorsunuz. Ee, ben de hep bunu merak ediyorum yani. Normal tek dingil manla dönemiyoruz ki. Çift dingil manla dönelim yani. Akıla erdiremiyoruz ki. Hmm, hop hop. İyi, buna bak çarpmadan geçtik. Tamamdır. Şimdi buradan giriyoruz. Ne yapacağız? Buraya mı bırakacağız otobüsü? Tamam. İleriden dönmem gerekiyor o zaman. Doğru mudur? Okey. İleriden dönüp geri geleceğiz. Aracı orada bırakacağız. Yolcular burada inecek. Burası otel galiba. Bu ne? McDonald's mı bu? Şöyle dönelim. Hop. Oha, ne oldu lan? Anasını binanın çatısına çarptık. Biraz daraldım açıyı. Yapay zekası sorunlu. Beklemiyor abi. Yapay zeka beklemiyor ki. Yapay zeka beklemiyor. Ben ne yapayım? Tamamdır. Yolcularımızı burada indiriyoruz. Abicim bizi tercih ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Buyurun. Buyur abicim. E, doğru kalmadı. Arkadaşlar ee, çok ne boyu kaza otuz iki. Oh, otuz ikiden kaza mı yapmışız?
sıfır X P verdi anasını. Ulan ya. Arkadaşlar e, yani ben vallahi hiç görev falan okumadım. Direkt görevi alıyorum. Yani bakıyorum, sadece haritaya bakıyorum. Yol şeyine bakıyorum. Ona göre hareket ediyorum. Ama viraj yol çok güzeldi. Yani bayağı hakikaten zorlu yani. Sıkıntılı bir yol. Ee, şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Yani simülasyon serisi boyunca beni destekleyip abone olup bildirimleri açanları, yorum yapanları, beğenenlere çok teşekkür ediyorum şimdiden. Ee, yani buraya kadar yani Tourist Bus Simulator serisini de bitirmiş oluyoruz bu bölümle birlikte. Ee, finalini yapmış oluyoruz. E, tek geri kalan bize de ne kalıyor? SnowRunner kalıyor. Ee, SnowRunner'da da artık bakalım ne yaparız bilmiyorum. Zorlu görevlerle devam ederiz diye düşünüyorum. Ee, yani bu kadar arkadaşlar diyeceklerim. Yani gelecek bölümler tabii yine SnowRunner'ı desteklerseniz çok sevinirim. Ee, bir şekilde araya sıkıştırıp devam etmeye çalışıyorum. Ee, dediğim gibi yani üç bölüm daha SnowRunner gelecek bundan sonra, Tourist Bus Simulator sonra. Yani aşağı yukarı iki yüz sekiz tane videomuz oluyor. iki yüz kırka yakın bir videomuz olacak kanalda. Yani destekleyip abone olursanız, bildirim açarsanız çok sevinirim. Ee, şimdiden kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere diliyorum. Allah'a emanetsiniz. Hadi bakalım görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
You should take it slow.